Hoşuma da gidiyor, özellikle buraya getirdim ekibi. Klima kapalı ve camlar kapalı. Bir yol hikayesini çekiyoruz şu anda. Suyun altında 3-4 parçaya ayrılmış çift makinalı bir uçak. Yani suyun rengi de çok güzel. Bunu isteyerek mi yaptın? Ayağımız yere değer şu anda. Selam, ben Demir Demirkan. Bitez'deyiz ve huzurluyuz. Selam, ben Demir Demirkan. Bir yol hikayesini çekiyoruz şu anda ve Bitez'deyiz. Mahalle kavramı vardır, eskiden vardı ya da şimdi hala var mı bilmiyorum. Mahallemde gibi hissediyorum buradayken kendimi. Ailem uzun bir süre önce buraya yerleşti diyebiliriz. Yaz kış burada oturuyorlardı bir süre öncesine kadar. Yani lise sondan itibaren buralardayım. Tabii ki o zamandan beri şu anda bayağı bir gelişmiş durumda Bitez. Ama hala o huzurlu halini koruyor açıkçası. Çünkü buradaki halk da o hali seviyor. Bitez'in konumu Ağaçlı Koyu. Bodrum'dan batıya doğru geldiğinizde ilk koy, büyük koy Gümbet. İkincisi de Ağaçlı. Bitez de Ağaçlı zaten. Ağaçlı koyunda yani. Küçük bir alan değil Bitez. Bitez'in o ova şeklinde olan alt kısmı. Bu yollar bu arada ağ gibi. Bazen kayboluyorsun gerçekten. 2-3 tane restoranın tarif şeyleri, levhaları olmasa hakikaten nerede olduğunu bilmiyorsun bazen. Öyle bayağı dolandığın oluyor. Dere yataklarından bir tanesine girmek üzereyiz. Burası da büyük ihtimalle zaten yollaşmış ama asfalt dökülü değil. Biraz off-road gibi olacak. Ama olsun, altımızda güzel bir kamyonet var. 4x4'ümüzle buradan rahat rahat gidebiliriz. Hatta hoşuma da gidiyor, özellikle buraya getirdim ekibi. Spor yapmayı çok sevdiğim için bir tane dağ bisikletim var ve burada bayağı kullanıyorum onu. Yazları biraz zor oluyor. Sabah çok erken çıkmam gerekiyor çünkü hava bir anda ısınıyor ve güneş gerçekten yakıyor.
Çok da sağlıklı bir şey değil o kadar güneşte ve sıcakta kardiyo yapmak diyeyim. Ama buralar, bu geçtiğimiz yollar normal sabah bisikletle spor yaptığım yollar. Genelde böyle bir saat, 1,5 saat arası oluyor bu spor. Bazen hatta bir iki kere kayboldum yine dağlarda. Tabii asfaltta değilim sürekli. Bazen de patikalara çıkıyorum ve işte toprak yollara da çıkıyorum. Sporda uzamış oluyor böylece kaybolduğum zaman. Ne bileyim işte 40 dakika diye çıkıyorsun. 2,5 saat sonra eve dönüyorsun. O da en azından mecburi iyi bir kardiyo olmuş oluyor. Bazı yapılanmalar daha sonradan yapılandığı için yani taş ev, taş bina şeyini aşmış ve hani iyi gözükmüyor. Ben onu sevmiyorum ama genel olarak mekanın dokusu, yerel doku korunduğu zaman tabii ki çok daha iyi oluyor. Çok daha güzel gözüküyor. Bence olması gereken şekli de o. Yani böyle bir uygulama bence yapılması gerekiyor. Bir de tabii ayrıca bunu da değinmeden geçemeyeceğim. Ciddi yangınlar çıkıyor burada. Özellikle mesela bayram zamanlarında çok fazla turistin akın ettiği zamanlarda. O yangınlar büyük ihtimalle dikkatsizlikten çıkıyor. Yani sigaralar atılıyor ya da işte piknik yaparken falan bir şeyler oluyor. Ama buradaki rüzgarın etkisiyle bayağı bir yayıldığı için büyük alanlar yanıyor. Geçtiğimiz bayramda da bayağı büyük bir alan gerçekten tahrip olduğu şeyde Akyarların üst tarafında, Dereköy civarında. Bu arada hava çok sıcak dışarıda ama olsun, gayet güzel çünkü Bitez'deyiz ve huzurluyuz. Şimdi Bitez Yalısı denen o çökertme türküsündeki adı geçen yere gideceğiz. Ve sizi Bitez İskelesi'ne kadar götüreceğim. Şu anda Bitez İskele'deyiz. Bitez İskele aslında doğal olarak kendisi korunaklı bir yer. Önünde bir mendirek falan yok. Bu iskele zaten tahta ve demirden yapılmış bir iskele ama burada bayağı bir yatçı barınabiliyor. İrili ufaklı bir sürü yelkenli ve motor yat var. Zaman zaman benim teknem de burada duruyordu. O yüzden de mekanı biliyorum ve seviyorum. Bir de eve yakın olduğu için bayağı neredeyse büyüdüğüm yerdeki iskele diyebilirim buraya da.
Botla biraz Bitez, Bodrum ve Karaada çevresindeki koylara da bakacağız, gezeceğiz. Karaada, Çelebi Adası, Akvaryum, bu Bitez'le Gümbet arasında kalan burnun en ucundaki iki tane adadan oluşan bir atolümsü bir yer var orada. Oraya Akvaryum diyor yerel halk. Oraya gideceğiz. Orası çok güzel. Suyun rengi de çok güzel. Oralarda işte hem çekimler yapacağız hem de size oraları biraz göstereceğim. Burası Gümbet'ten bir sonraki burun, yani Gümbet'in batı burnu. Buraya Bodrumlular, günübirlikçiler falan çok gelirler. Bodrum'a en yakın gelecek yer Akvaryum diye bilinir. Aslında ufak iki tane ada var. Adayla anakara arasındaki, küçük adayla anakara arasından geçiliyor. Orası kumluk falan ve gerçekten çok güzel bir suyu var. İnsanlar buraya yüzmeye falan gelirler. Bodrum'da çok fazla suya girecek sahil yoktur. O yüzden suya girme noktaları önemli. Günübirlik teknelerde bazen çok yüksek sesli müzik oluyor. O rahatsız ediyor. Özellikle teknecileri, yatçıları. Yani buraya girip huzur bulup işte zaten 3 günüm var geleceğim şurada bir denize gireceğim diyenlerin bayağı keyfini kaçırdığını biliyorum. Ama galiba onunla alakalı bir uygulama var. Koya girdiklerinde müziği kısıyorlar, koydan çıkınca açıyorlar falan gibi bir şey yapıyorlar. Yeni başladı. Son 1-2 senedir var böyle bir şey diye duydum. Bu adanın arasından geçtiğimizde bir sonraki büyük koy Bitez koyu. Şu aradaki dar boğazdan geçiş güzel olacak çünkü sığ bir yerden geçeceğiz. Yani suyun bayağı yani dibini görebileceğiz orada. Büyük ihtimalle ayağımız yere değer şu anda şey yapsak, yani suya insek. Yani daha büyük bir teknemiz olsaydı geçemezdik. Yani böyle ufak teknelerle geçebiliyorsun buradan ya da sürat tekneleriyle falan. Yani su da müthiştir, muhteşemdir o şurası. Burası Çelebi Adası. Bitez Ağaçlı Koyun'un ağzındaki ya tam ortasındaki ada. Buraya şey bırakıyorlar. Ara sıra tavşan falan bırakıyorlar. Onlar bayağı bir işte ürüyor falan burada. Ondan sonra geliyorlar, onlar besleniyor. Zannediyorum zamanında başka hayvan bırakmışlıkları da var. Ya keçi vardı ya bir şey. Ondan sonra gelip onlara su veriyorlar falan işte. Bir tek bu adaya değil ama genel olarak Türkiye'de yapılan bir şey bu. O adalara normalde hayvanları bırakıyorlar çünkü kaçacak yerleri olmadıkları için orada besliyorlar. Yani o yüzden bir sürü adanın adı keçi adasıdır, eşek adasıdır. Tavşan adası çok vardır mesela. Böyle bir yöntem bulmuşlar yani.
Bir yerleşim falan yok üzerinde. Şimdi şu göreceğimiz yerde zaten Bitez. Karşı taraf Ağaçlı Koyu. Bitez birazdan çıkacak meydana, göreceksiniz.